Neyle başlayalım? İlk yaptığım eser İnsan Olmak. Bu sıradan bir odun parçasıydı. Odunluktan aldık. Üzerinde darbeler de var. Hiçbir şeklini bozmadık. Sadece buraya çocuklar yaptık. Sonrasında da hikayeler başladı. Yani ilk hikaye deneyimimizin başlangıcı belki de bu kütük olabilir. Mevlana'ya sormuşlar öğrencileri. Hocam demişler, cenneti cehennemi bize anlatır mısın? O da demiş ki çocuklar, cenneti cehennemi öbür tarafta aramayın. Elbette var ama bu dünyada iyiysen, iyilik yapıyorsan cenneti yaşarsın çünkü iyilik bulursun. Kötüysen, kötülük yapıyorsan kötü olursun ve kötülük seni de bir şekilde bulur. Yani cehennemi yaşarsın. Biz de diyoruz ki renklerimiz, ırklarımız, dillerimiz, dinlerimiz, her şeyimiz farklı da olsa yaşamak zorunda olduğumuz bir dünya var. Başka bir dünyamız yok. Bu ağaç gövdesi komple bizim dünyamız ve biz onun içinde bu farklılıklarla beraber yaşamaya mahkumuz. Burada bir güneş var. Bakın yanıp sönen. O güneş bütün insanlara ırkını, dinini ayırmadan ısı ve ışık veriyor. Rabbim herkese merhametiyle yaklaşıyor. Her şey bizim için kurgulanmış evrende. Bunun bir karşılığı var. Bunun karşılığı bu farklılıkları görmeden, görsek de lehimize çevirerekten bu dünyada yaşamayı bilmek. Eğer bunu yapabilirsek, bu farklılıkları görmeden birbirimize saygı çerçevesi içerisinde yaşar, hak, adalet, hukuk dersek, yani insan olursak özeti, bu dünya yaşanılacak bir cennet olur. Aksi takdirde bu farklılıkları üstünlük görüp dikte etmeye başlarsak kavgalar çıkar, savaşlar olur. Şu an olduğu gibi. Bakın küçücük bir virüs bile bizi ne hale getiriyor. Hepimiz evlerimizdeyiz. Aldığımız mezar bile şu an bize ait değil. Yani ölürsek Allah muhafaza o basit mezara dahi gömülmeyeceğiz. Yani iş bu kadar. İnsan olmak adı bir kütüktü ve bir kütük hikayesiyle beraber bu hale geldi. Unutmayalım. Bu arada Mevlana'yı da anmış olalım. Ruhu şad olsun diyelim.